Gideyim konuşayım.
Ya bir dur ya, beni dinler misin? Ya bir dur.
Meral'cim bırakır mısın?
Ya Kader bir dur ya. Ya bir din, beni dinler misin?
Ya ne?
Ya şoför seni yurda bıraksın. Ya istiyorsan kal tabii de ya şimdi Neriman Hanım hır çıkarmasın. Sen de boşuna azar işitme. Aa bak e, dolapta pasta da var. Onu da götür istersen. Fedoş çay demler. Böyle ne güzel tatlı tatlı yersiniz ha.
Meral ne saçmalıyorsun sen? Ejder amcanla konuşmadan gitmeyeceğim diyorum. Ne saçmalıyorsun ya?
Ya Kader eşyalarını karıştırdık diyorum.
Ya tamam, isterse hırsız desin, isterse çaldınız desin. Gerçekten umurumda değil. Ya benim babamı bulma şansım şu an o odada.
Ya Kader. Ya bir dinle beni lütfen ya. Bak, bak sen şimdi yurda git. Ben Ejder'le konuşurum. Tamam tamam merak etme. Hem her şeyi konuşurum hem böyle eşyalarını karıştırdığımızı falan da anlamaz. Ben seninle yarın buluşurum, detaylıca anlatırım, olur mu?
Yok abicim yok, ben yarına kadar bekleyemem.
Ya Kader lütfen diyorum hadi.
Ya Meral şu ellerini bir çek. Ya bak benim babamı bulma şansım şu an o odada. Kızım beni annem sevmedi. Belki babam sever. Ya bir ailem olsun çok istiyorum, çok. Lütfen engel olma bana.
Ya Kader, Kader. Ya Kader belki babamı tanımıyordur. Ya Kader. Of Kader ya of.
Oh. Sizin yetimhanede kapı çalma olayı yoktu galiba. Biraz daha erken gelseydim uygunsuz yakalanacaktım.
Çok özür dilerim.
Yok. Yok ben mahvoldum. Ne yapacağım şimdi, bittim ben.
Ejder amca ben size bir şey sormak istiyordum. Yani benim için çok önemli bir şey.
Bak sen.
Hani Meral anlattı ya, odanıza girdim ilaç almak için. Yani tabii ki de ilaç almak için. Ee, işte o sırada yani kötü bir niyetim yoktu tabii ki. Tesadüfen
Manyak mısın Meral ya? İlk önce kendini öldüreceksin. Salak mısın nesin ya? Yok ya benim başka bir şey bulmam lazım. Of. Yangın alarmı? Evet. Tamam.
Allah'ım ne olur söylememiş olsun lütfen. Hadi ya lütfen hadi.
Çekmeceyi açtım ve bir şey gördüm de.
Ne? Oo! Bu ne ya?
Tamam. Tamam.
Alarm çalıyor.
Yangın var. Hadi hadi hemen çıkın, yangın var hadi.
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya.
Ya.